Mehmet, çok korkuyorum.
Biliyorum meleğim. Korkma. Ne olursa olsun yanındayım. Bir hastalığın varsa bile bunu birlikte yeneceğiz. Hem dünyanın sonu değil ya. Bu hastalıktan kurtulan, iyileşen bir sürü kadın yok mu?
Var tabii. Ama
Tıpkı onlar gibi biz de başaracağız.
Mehmet,
Efendim?
bugün vakfın sitesinde bu hastalığı geçirenlerin hikayelerini okudum.
Niye böyle bir şey yaptın?
Bizi bekleyenleri öğrenmek istedim. Bazen kanser yayılmasın diye göğüse almak zorunda kalıyorlarmış. Bizim de başımıza bu gelirse beni yine güzel bulur musun? Yoksa yarım bir kadın olarak mı görürsün?
Ben senin ruhuna aşığım Gümüş. Benim için senden daha güzel hiçbir kadın yok. Ne olursa olsun bu güzelliğini yitirmezsin. Dede bu çok güzel bir haber. Babam hayati tehlikeyi atlatmış.
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür.
Dede siz nasılsınız? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Ahmet'in yanındayız. İyiyiz, merak etmeyin. Bir şeye ihtiyacımız yok. Dediğim gibi her şey yolunda evladım.
Oğlum ver ben de konuşayım.
Bir dakika, bir dakika. Dede babamın durumu için ne dedi doktorlar?
Dediğim gibi oğlum, hayati tehlikeyi atlattı. Bir süre daha yoğun bakımda kalacakmış. Çok çabuk toparlayacak inşallah.
İnşallah çok şükür.
Selamlarımızı söylesin.
Dede bak herkesin çok selamları var. Özellikle annem babama çok selam söylüyor.
Gözümüz aydın dede.
Dede bak babam konuşacak durumda olduğunda onunla da konuşmak isteriz ha.
Tabii ki oğlum. O zaman arayacağız sizi.
Ah ben Pınar'la konuşacağım. Kapatmadan Pınar'a versin deden telefonu.
Anne selam söyle Pınar'a.
Tamam.
Dedeciğim ellerinizden öpüyoruz. Bak annem Pınar'la konuşmak istiyor. Telefonu ona verebilir misin?
Görüşürüz. Herkese selamlarımı ilet.
Aleykümselam, baş üstüne.
Hadi Pınar'a veriyorum telefonu.
Tamam.
Alo Pınar'cığım.
Canım geçmiş olsun.
Anneciğim.
Gözümüz aydın kızım benim. <laughs>
Hadi bakalım. Gelmişler geçmişler olsun çocuğum.
Amin Dilruba teyze.
Verilmiş sadakamız varmış. Allah babanızı bize bağışladı.
Sağ olun.
Güne iyi haberle başladık.
Birazdan daha iyi haberler alacağız. İnşallah çifte mutluluk yaşayacağız.
İnşallah.
O kadın hala orada mı?
Burada. Saniye ayrılmıyor. Gözleri yaş dolu dolaşıyor ortalıkta.
Hala birlikteler miymiş? Kaza sırasında yanında mıymış?
Vallahi hiç bilmiyorum anne, fark etmedim.
İnsan kadının halinden tavrından anlamaz mı kızım? Babanla konuştun mu? Hala seviyor muymuş o kadını? Belki ayrılmışlardır.
Hayır anne, babamla konuşmadık hala. Ayrıca dedim ya, bir saniye bile yalnız bırakmıyor babamı.
Sen muhatap almıyorsun değil mi o kadını? Bak konuşuyorsan hakkımı helal etmem.
Anneciğim merak etme, asla konuşmam ben o kadınla. Babam iyileşsin, ne olup bittiğini de anlarız zaten.
Babana selamlarımı söyle. Buralardan istediği bir şey varsa hemen göndereyim.
Tamam, baş üstüne. Hadi görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz kızım. Kendinize iyi bakın.